Şekildeki küre 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre K noktası şekildeki konumdan geçerken yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dönerek ilerleyen cisimlerde en dış yörüngedeki bir noktanın hızı hem dönmeden hem de ötelemeden kaynaklanan toplam hız değerine eşittir. Şimdi cismimiz öteleme hareketi yönüyle 10 metre bölü saniye hızla giderse her bir zerresi yere göre arkadaşlar 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki öteleme hareketi yapmış olur. O zaman arkadaşlar bir de dönmeden kaynaklanan, yani iki hareketin birleşimiyle oluşmuş bir hareket olduğu için bir de dönmeden kaynaklanan hızımız var. O da arkadaşlar en dış yörüngedeyken bakın bir tam tur attığında bu 2 pi r kadar ötelenirken buradaki bir nokta bir tam tur attığı için 2 pi r kadar döner. Hani dönmeden kaynaklanan da hız değeri eşit büyüklükte olduğu için o halde iki hareketin toplamından ortaya çıkan K noktasındaki hız değerimiz ikisi aynı yönlü olduğu için 20 metre bölü saniye hıza eşit olur. Yani cevabımız buradan D seçeneği doğrudur. Şekildeki tekerlek 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre X noktası şekildeki konumdan geçerken yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar hem dönme hem öteleme hareketini birlikte yaptığı için ötelemeden kaynaklanan hızı X noktasına 5 metre bölü saniye sağa doğru iken dönmeden kaynaklanan, yani çembersel hareketten kaynaklanan hızı da en dış yörüngede olduğu için ötelemeden kaynaklanan hız değerinin büyüklüğüne eşit olacak. Yani dönmeden kaynaklanan çizgisel hızımız da yine 5 metre bölü saniye olmuş olacak. O zaman X noktasında hem dönmeden hem de ötelemeden kaynaklanan toplam hız değeri 5 kök 2 metre bölü saniye hıza eşit olur. Ve arkadaşlar yönü de bu yöndedir. Cevap şiddeti sorulduğu için 5 kök 2 yani B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Şekildeki tekerlek V hızıyla kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre A noktası şekildeki konumdan geçerken yere göre hızının büyüklüğü kaç V'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar dönerek ilerleme hareketinde ötelemeden kaynaklanan hızımız sağa doğru V olarak verilmiş. O zaman V'yi sağa doğru çiziyorum. Sonra dönmeden kaynaklanan hız ise, çembersel hareketten kaynaklanan hız ise yarıçap vektörüne dik bu şekilde dönerken bu noktada sola doğru V şiddetinde olmuş olacak. Çünkü dönmeden ve ötelemeden kaynaklanan hız büyüklükleri en dış yüzeyde eşit büyüklükte. O zaman bunlar birbirlerini götürdüğü için A noktasındaki toplam hız değerimiz arkadaşlar sıfırdır. Yere göre hızımız, onun için de cevap A seçeneği doğru olur.
Eylemsizlik momenti 80 kilogram metrekare olan eylemsizlik momenti dönen cismin dönme hareketine karşı gösterdiği zorluk derecesidir ve I ile gösterilir ve şiddetini 80 kilogram metrekare olarak vermişler arkadaşlar. Disk omega açısal süratle dönüyor. Diskin dönme kinetik enerjisi 90 joule olduğuna göre arkadaşlar dönme kinetik enerjisi E dönme 1 bölü 2 I çarpı omega kare ile bulunacak. Olduğuna göre açısal sürat kaç radyan bölü saniyedir? Arkadaşlar bize 1 bölü 2 I omega karenin 90 joule eşit olduğu söylenmiş. O zaman 90 eşittir diyorum. 1 bölü 2 I. I'yı da zaten eylemsizlik momentini 80 olarak verdiği için çarpı omega kare diyeceğim. Buradan sonrası arkadaşlar matematik. Burası 40 yapıyor. Bunun altına atarsak 9 bölü 4 yapar. 9 bölü 4 omega kare ise omegamız buradan karekökünü alırsak 3 bölü 2 radyan bölü saniye çıkar. Yani cevabımız E seçeneği doğru olur deriz. Belirli bir eksen etrafında dönmekte olan bir cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar eylemsizlik momenti I dediğimiz ifade dönme hareketine karşı cismin göstermiş olduğu zorluk derecesi. Buna göre dönen bir cismin açısal hızındaki değişime karşı gösterdiği direncin bir ölçüsüdür. Evet, aynen arkadaşlar bu şekilde ifade ediliyor. 2. Cismi oluşturan parçaların dönme ekseninden uzaklığı arttıkça artar. Arkadaşlar I, M çarpı R kare ile bulunur. Eğer bir cisim R yarıçaplı bir yörüngede dolanıyorsa o zaman dönme ekseninden uzaklığı kütlemizin artarsa hop eylemsizlik torku artar. Doğru. 3. Cismin kütlesine bağlıdır. Kütlesine ve kütlesinin dönme eksenine olan uzaklığına bağlı arkadaşlar. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Eylemsizlik momentleri I1 ve I2 olan cisimler O1, O2 noktaları etrafında 3 omega, omega açısal süratleriyle dönüyorlar. Cisimlerin dönme kinetik enerjileri eşit olduğuna göre I1 bölü I2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Dönme kinetik enerji 1 bölü 2 I çarpı omega kare yardımıyla bulunuyordu. Dönme kinetik enerjileri eşitse bunun açısal hızı 3 omega, bunun da omega olarak verilmiş. O zaman birincisini ikincisine eşitliyorum arkadaşlar. 1 bölü 2 I1 çarpı omegasının karesi yani 9 omega kare eşit olacak. İkincisinin dönme kinetik enerjisine 1 bölü 2 I2 çarpı omegasının karesi. Buradan 1 bölü 2'leri sallayalım. Omega kareleri de salladığımızda 9 tane I1'in burada I2'ye eşit olduğunu yani I1 bölü I2 oranının burada arkadaşlar 1 bölü 9 olduğunu görürüz. Cevabımız 1 bölü 9 yani A seçeneği doğrudur deriz.
Yarıçapları 3R ve R olan L ve M dişlerinin eylemsizlik momentleri IL, IM'dir. Dişler sabit hızla döndürülürken dönme kinetik enerjileri eşit oluyor. Dönme kinetik enerjileri arkadaşlar ED 1 bölü 2 I omega kare yardımıyla bulunuyor. O halde bunlar eşitmiş. Buna göre IL bölü IM oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bunların açısal hızlarını kıyaslayalım. Bu bir tur attığında bu arkadaşlar yarıçapı 3'te 1'ine indiği için 3 tur atar. Zaten tur sayılarıyla açısal hızlar doğru orantılı. Çünkü açısal hız yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı açının radyan cinsinden değeriydi. Yani bu 360 derece döndüğünde bu 3 katı kadar dönmüş oluyor. O zaman bunun açısal hızına omega dersek buna 3 omega demiş oluyoruz. Dönme kinetik enerjiden eşitliyorum. 1 bölü 2 I, I'sı I L çarpı omegasının karesi 1 omega kare. İkincisi için 1 bölü 2 I'sı arkadaşlar IM çarpı omegasının karesi 9 omega kare dediğimizde 1 bölü 2'ler omega kareler gidince IL eşittir IM'nin 9 katı çıkar. Buradan da IL bölü IM oranı 9'a eşit olur. Yani cevabımız E seçeneği olur. Kütlesi 2 kilogram olan R yarıçaplı silindir 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla kaymadan dönerek ilerliyor. Silindirin toplam kinetik enerjisi kaç joule şeklinde sorulmuş ve silindirin eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m kare olarak veriliyor. Arkadaşlar bu cisim hem dönme hem de öteleme hareketini birlikte yapıyor. O zaman bu cismin toplam kinetik enerjisi ötelemeden kaynaklanan 1 bölü 2 m v kare ile dönmeden kaynaklanan 1 bölü 2 I omega karenin toplamına eşittir. O zaman her birisini tek tek bulup toplayacağım. 1 bölü 2 m kütlesi 2 kilogram. Hızının karesi 10 metre bölü saniye hızla gittiği için karesi 100 arkadaşlar. Artı 1 bölü 2 I, I da arkadaşlar 1 bölü 2 m r kareymiş. M'imiz 2, R'mizin karesi de R'yi bilmiyoruz. R kare olarak yazacağım arkadaşlar. Yarıçapını çünkü belirtmemiş bana. R kare çarpı 1 bölü 2 I yazdık. Omega kare. Omega kare. Şimdi buradan bakın E toplam eşittir 100 artı 2'ler gidince omega kare R kare bölü 2 çıktı. Arkadaşlar çizgisel hız ile açısal hız arasında şu şekilde bir ilişki vardı. Omega çarpı R çizgisel hıza eşit. Bu da karesi olduğu için V kare anlamına gelmiş oluyor. O halde 100 artı burası V kare yaptığı için hızımız 10 olduğu için karesi 100 bölü 2'den karşımıza toplamdaki kinetik enerji dönme ve ötelemeden kaynaklanan toplamda arkadaşlar 150 Joule şiddetinde çıktı. Yani cevap D seçeneği doğrudur.
Kendi ekseni etrafında omega açısal hızı süratiyle dönen dünyanın üzerindeki K noktasındaki Davut ve L noktasındaki Seyit. K noktasında Davut, L noktasında Seyit varmış. Yere göre hareketsiz olarak bulunmaktadır. Davut ve Seyit'in dünyanın dönme eksenine göre dönme kinetik enerjileri eşit olduğuna göre dönme kinetik enerjileri eşitmiş arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur ve Davut ve Seyit için I, M, R kare alınacaktır şeklinde bir not düşürmüş arkadaşlar. Bakın bunlar açısal hızla dönerken açısal hızların büyüklükleri birbirlerine eşit arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir yörüngede dolanıyor. Bir tam tur attığında ister ekvatordaki ister kutba yakın bölgedeki Davut veya Seyit bunların açısal hızları birbirlerine eşit. O zaman dönme kinetik enerji nasıl bulunuyordu? 1 bölü 2 I çarpı omega kare ile bulunuyordu. Dönme kinetik enerjileri eşitse buradan da arkadaşlar açısal hızları da eşit olduğu gözüküyor. Çünkü aynı açısal hızlarına sahipler. Çünkü dünya üzerindeki herhangi bir noktanın açısal hızı başka bir noktanın açısal hızına eşit. O zaman da arkadaşlar I'larının da eşit olduğu çıkıyor karşımıza. Yani Davud'un I'sı ile Seyit'in I'sı eylemsizlik torkları birbirlerine eşit. Onları da M R kare ile bulduğumuz için arkadaşlar Davut için M Davut çarpı R'sinin karesi küçük R olduğu için arkadaşlar bunun yarıçapına R diyeceğim, R kare. Seyit için M Seyit çarpı R'sinin karesi, ona da 2R, R dedim. Öbürüne de 2R dediğim için 4R kare olunca yani Davud'un kütlesinin arkadaşlar Seyit'in kütlesinden daha büyük olduğu karşımıza çıkıyor. Buna göre 1. Davut ve Seyit'in eylemsizlik momentleri eşittir. Evet, eylemsizlik momentlerinin eşit olduğunu söyledik. Çünkü açısal hızları eşit, dönme kinetik enerjileri eşit. 2. Davut ve Seyit'in açısal süratleri eşittir. Evet, açısal süratler arkadaşlar eşit. 3. Davud'un kütlesi Seyit'in kütlesinden büyüktür. Davud'un kütlesinin Seyit'in kütlesinden sayısal değer ifade ederek buradan büyük olduğunu gördük. Yani hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Şekildeki eğik düzlemde K noktasından serbest bırakılan R yarıçaplı küre kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre kürenin L noktasındaki çizgisel hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur şeklinde sorulmuş ve kürenin eylemsizlik momenti 2 bölü 5 m r kare ve yerçekimesinin 10 olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığında bu cismin sadece ve sadece yüksekliğinden dolayı potansiyel enerjisi var. O zaman E ilk eşittir E son, yani enerji korunumunu yazıyorum. Başlangıçta mg h'ımız var. Yere geldiğimizde arkadaşlar bu hem dönmeden kaynaklanan hem de ötelemeden kaynaklanan çiziksel hızların toplamına eşit. Çünkü dönerek ilerliyormuş. 1 bölü 2 mv kare artı 1 bölü 2 I omega kare diyeceğim. Şimdi değerleri yerine koyalım.
M'imiz bilmiyoruz. Birazdan gidecek zaten. G'miz 10. Yerden yüksekliğimiz de H 14 metre olarak verilmiş. Tabi arkadaşlar şöyle farka bakacağız burada. L noktasına geldiğimizde de bakın. Bazen arkadaşlar şöyle düşünebiliyor. Hocam 14 burası ama merkezi biraz daha yukarıda. Aynı şey burada geçerli olduğu için farkın 14 olduğu net. Onun için de arkadaşlar eşittir diyorum. 1 bölü 2 M'i bilmiyorum. Birazdan gidecek. Hızımızın karesi çizgisel hızın karesine V kare dedik. Artı 1 bölü 2 I. I 2 bölü 5 m kareymiş. 2 bölü 5 m çarpı yarıçapının karesi çarpı omega kare dediğimizde bakın m'ler gitti mi? Gitti. Şimdi 140 eşittir v kare bölü 2 artı şu ikiler gidince omega kare r kare çizgisel hızın karesi oluyor arkadaşlar. O zaman omega çarpı r'nin karesi olduğu için v kare bölü 5 çıktı burası da. O halde bunu matematiksel olarak ilerletiyorum. 5, 2 daha 7, 7 v kare bölü 10. Buradan 7'ye bölersek 20 yapar arkadaşlar. 2, evet 20 yapar burası. Buradan da 200. V kare eşittir 200 ise V eşittir kök 200. O halde buradan da çektiğimizde 10 kök 2 şiddetinde bir çizgisel hıza sahip olur. Bize de çizgisel hızın büyüklüğü sorulduğu için cevap B seçeneği doğrudur. Şekilde O merkezli tekerlek 5V hızıyla kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre K noktası şekildeki konumdan geçerken yere göre hızının büyüklüğü kaç V'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi dönerek ilerlerken 5V hızıyla kaymadan dönerek ilerlediğini söylemiş. O zaman çizgisel hızının büyüklüğü ötelemeden kaynaklanan 5V. O zaman bunun her bir noktası ötelemeden dolayı 5V'lik hız değerine sahip olacak. Bir de arkadaşlar dönmeden kaynaklanan hızımız var. Ötelemeden kaynaklanan hız büyüklüğü ile dönmeden kaynaklanan hız büyüklüğü cismin en dış noktasında eşit büyüklükte oluyor. O zaman bir de dönmeden kaynaklanan çizgisel hızımız burada 5V büyüklüğünde yarıçap vektörüne dik. O zaman burası 37 ise burası 53 derece olmuş oldu. Şimdi iki tane vektörümüz var arkadaşlar. Bir tanesi K noktasında 5V bu şekilde. Diğeri de arkadaşlar 5V bu şekilde ve aralarındaki açı 53 derece. Şimdi bunun ben bileşkesini bulacağım. K noktasındaki bileşke, yani toplam hız değerimiz burada K noktasındaki V cinsinden değeri soruluyor sorumuzda. O halde arkadaşlar bunu bileşenlerine ayırsam, bileşenlerine ayırıp yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Yatay bileşeni kosinüs alfadan dolayı 3V, düşey bileşeni de sinüs alfadan dolayı 4V büyüklüğünde olacak. Bunu atıyorum şimdi. O halde burası dik oldu. Burası 4V büyüklüğünde. Diğer tarafta yatayda arkadaşlar toplamda 8V'ye eşit olduğu için 4, 8 bunların bileşkesi buradaki K noktasındaki toplam hızı verecek. O zaman VK eşittir. Karelerin karekökünden yani Pisagor'dan 4 kök 5 V yapar. O halde cevap 4 kök 5 yani B seçeneği doğrudur.
Kütleleri ve yarıçapları eşit olan X ve Y kürelerinden X küresinin içi boş, Y küresinin içi doludur. Şimdi X küresi içi boş, Y küresine baktığımızda onun da arkadaşlar içinin dolu olduğu söylenmiş. O zaman bunun içini de şöyle dolduralım arkadaşlar. Y küresinin içi dolu, X ve Y küreleri. Buna göre kürelerin merkezlerinden geçen eksene göre eylemsizlik momentleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar kütlelerin eşit olduğunu belirtmiş. M, M diye. O halde merkezlerinden geçen eksen etraflarında bu şekilde dönüyorlarsa arkadaşlar, tabi haliyle eylemsizlik momenti neydi? Cismin dönme hareketine karşı gösterdiği bir zorluk derecesiydi arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün kütleler içerisi boş olduğu için R yarıçaplı bir yörüngede dolanmış oluyorlar. Ama burada ise R ortalaması R'den daha küçük. Niye daha küçük? Çünkü içinde de kütleler var. Ama burada hep yüzeyde kütleler. Ondan dolayı da arkadaşlar burada kütlelerin ortalama yarıçapı küçük. Buradakinin ortalama yarıçapı R kadar olduğu için ondan dolayı daha büyük yarıçaplı bir yörüngede dolandığı için M R kare dediğimizde kütlesiyle ve yarıçapıyla doğru orantılıdır eylemsizlik torku. O zaman arkadaşlar yarıçapı birincisinin daha fazla olduğundan dolayı eylemsizlik torku daha büyük olacak. Yani IX'in biz IY'den daha büyük olduğunu söyleriz. Buna göre kütleli ve yarıçapları eşit olduğu için eylemsizlik momentleri eşittir. Yanlış. Kütlelerin yapıldığı madde bilinmeden karşılaştırma yapılamaz. Evet, kütlelerin, kürelerin yapıldığı madde bilinmiyor fakat ama arkadaşlar nesinin eşit olduğu söylenmiş. Kütlelerin eşit olduğu söylenmiş. Bize kütle ve yarıçap lazım. Onun için arkadaşlar bu da olmaz. Aynı kütleyi oluşturan moleküller X küresinde merkezden daha uzakta dağıldığı için, tabii içi boş ya, dağıldığı için X küresinin eylemsizlik momenti daha büyüktür. Yes, X küresinin eylemsizlik momenti daha büyük. D, X'in içinin boş olması eylemsizlik momentinin azaltacağından X'in küçüktür. Hayır, X'in büyük arkadaşlar. Gelelim dönüş hızı bilinmeden karşılaştırma yapılamaz. Dönüş hızıyla eylemsizlik torkun hiçbir alakası yok arkadaşlar. Onun için de cevap C seçeneği doğru olmalı.